Gol Var sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri. Şu an izlerken direkt gözünüzün armaya gittiğinin farkındayım. Niye üç yıldızlı forma diyeceksiniz tabii ki. Arkadaşlar şöyle nostalji bir formayla karşınıza çıkmak istedim. Çok değer verdiğim yüzüncü yıl forması biliyorsunuz. Çok değer verdiğim bir forma olduğu için ara sıra böyle giymeyi tercih ediyorum. Ee, ve elbette ki keşke şurası da iki yıldız daha koyabilsek, beş yıldız yapabilsek ama tabii ki yüzüncü yıl özel forması arada giymemiz gerekiyor. Bu tarz formaları çok seviyorum. İnşallah Galatasaray buna benzer formalar çıkartır. Hep aynı tarzda forma e, çıkartmasın bence. Biraz daha değişik olsun. Şuna bakın. Yani şunu ben dışarıda tişört niyetini de giyebilirim. Bakar mısınız? Çok da güzel duruyor. Çok da şık duruyor. Neyse biz konumuza dönelim arkadaşlar. Transferler, lig, şampiyonluk kutlaması derken çok hareketli bir süreç içerisine gireceğiz. Ve izlerken lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, Galatasaray bu akşam Göztepe ile İzmir'de karşılaşacak. Ama biz İstanbul'da bu maçı ev sahibi gibi hissedeceğiz. Nasıl mı? Yeni Kapı'da bu maç canlı olarak etkinlik alanında yayınlanacak. Yeni Kapı'ya gidip maçı oradan da dilerseniz izleyebilirsiniz. Büyük ihtimalle baya bir karabalık bir ortam oluşacak orada. E, maçı izlemek isteyenler zaten on dokuz sıfır sıfırda orada olabilirler. Ben olamayacağım çünkü ben e, karakola gidip imza vermem gerekiyor. Fenerbahçe ile olan davamız devam ettiği için ben gelemeyeceğim. Şimdi e, yarınki e, maç program, yarınki şampiyon kutlaması ilgili bir program da açıklandı. Bunu da söyleyeceğim. Sonra transfere geçeceğim. Transferde önemli yine gelişmeler var. Şimdi yarın için şunu söyleyeyim. Pazar günü tweet atmıştım. Tweetimi okuyacağım şimdi. Pazar günü saat on altı sıfır sıfırda Yeni Kapı alanı açılacak. Saat on altı on dokuz arasında D J performansı, işte Suat Ateş Dağlı, Yalçın Aşan, Avantgard e, olacak. on yedi on sekiz arasında takım e, Galatasaray Lisesi'nin önünden üstü açık otobüsle e, hareket edecek, yola çıkacak. Sarayburnu'ndan tekneyle Boğaz turu atacak ve Yeni Kapı'ya varacak. Saat on dokuz sıfır beşte sanatçılar sahneye çıkmaya başlayacak. Kim var? Kenan Doğulu var. Her sene olduğu gibi. Blok üç, Gökhan Kırdar, Aydilge, Emircan İ-, İğrek, Gürüz Ayla gibi önemli e, sanatçılarımız var. G S Plus uygulaması olmadan alana girmek yasak. Sahne önü alanı otuz bin e, G S Plus Premium üyelerine verilecek. Evet.
Kısa bir programdan da bahsetmek istedim. Şimdi gelelim transfer gelişmelerine arkadaşlar. Transfer gelişmelerine tabii ki hepimizin kafasını allak bullak eden iki tane soru var. Osimhen kalacak mı? Barış gidecek mi? Bunlar e, aslında birbirine benzer sorular ama farklı bir şey çıkartabiliriz buradan. Nasıl mı? Barış'la başlayalım. Barış Alper Yılmaz Galatasaray'la yaptığı görüşmede Premier Lig'den ciddi bir teklif gelirse gidebilirim. Ama bunun dışında diğer e, liglerden çok üst düzey kulüpler olmadığı sürece görüşmek istemiyorum. Nasıl? Mesela Almanya'da Bayern Münih, Dortmund. İşte Fransa'da e, Marsilya ve e, Paris Saint-Germain gibi takımlar dışında işte. İtalya'da Inter, Napoli dışında gibi böyle düşün. İşte İspanya'da Atletico Madrid, Barcelona, Real Madrid dışı takımlara görüşmek istemiyor. Yani Premier Lig fark etmiyor takım e, anlamında. E, çünkü her futbolcunun e, aslında gitmek istediği, hayali olduğu bir lig Premier Lig. Ama Premier Lig'den Barış Alper Yılmaz'a teklifler var. Ama asıl teklif Suudi Arabistan'dan geldi. Yani Suudi Arabistan'dan gelen teklif e, şu anda Barış Alper Yılmaz'a e, bonservis olarak kırk milyon euro arkadaşlar. kırk milyon euroluk bir teklif geldi. Ama Barış Suudi Arabistan'a soğuk baktığı için şu anda bu görüşmeler tıkanmış durumda. Gidecek mi kalacak mı süreç belli edecek ama şu an şampiyonluk havasında olduğu için takım çok fazla buna önem vermiyor. Zaten şampiyonluk kutlam e, Göztepe maçında işte Osimhen gibi, Barış gibi önemli isimler yok. E, götürülmedi. Şimdi gelelim Osimhen'e. E, Osimhen transferini konuşmadan önce şunu söyleyeyim. Şimdi e, artık futbol öyle bir yere evrildi ki bizler artık o e, futbolun e, coşkusunu yaşayamıyoruz. Futbol futbol olmaktan çıktı, artık bir e, ticaret merkezine dönüştü. Şimdi eskiden biz şunu bilirdik. Bir futbol ruhu vardı mesela. Futbol ruhunda başarı elde etmek için hep böyle Avrupa'daki önemli kulüplere giderdi. E, paraya bakmazdı futbolcular. üç lira beş lira fark etmezdi. Mesela Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş işte bir futbolcuya yıllık beş milyon euro teklif ederdi. O futbolcu İngiltere Premier Ligi'ne bir buçuk milyon euroya giderdi. Ya diyorsun ki üçte bir, dörtte bir oradan git, niye gidiyorsun diye sorduğunda adam İngiltere Premier Ligi'ne gitmek istiyorum diyor. Niye? Çünkü futbolun beşiği diyor burası diyor. Ama şimdi arkadaşlar mesela e, Bruno Fernandes'e aylık şey yıllık elli elli beş milyon euroluk bir teklif geliyor Suudi Arabistan'dan. E, şimdi Osimhen'e yıllık kırk beş milyon euro üç yıllık sözleşme. Yani bu da hemen hemen yüz otuz beş milyon euro yapıyor. Yani futbol e, artık futbolluktan çıkıp artık parası olan düdüğü çalar konumuna geldik. Yani FIFA'nın bu konuda bir e, hamle yapması lazım. Böyle e, yani yıllık kırk beş milyon euro bir futbolcuya vermek e, yani kusura bakmayın aptallıktır, başka bir şey değil. Yani hangi bir e, kulüp bunu verebilir? Yani Premier Lig kulüpleri bile vermiyor ki bunu. Yani Suudi Arabistan'ın bu futbol e, simgesini, futbol turizmini, futbol anlayışını e, kötülemesi, para anlamında söylüyorum. Futbol ruhunu bitirdi Suudi Arabistan. Yani Ronaldo'nun oraya gitmesiyle beraber artık herkes oraya çullanmaya başladı. Şimdi Osimhen için şunu söyleyeyim. E, futbol kariyerinin baharında yirmi dört yirmi beş yaşında Suudi Arabistan'a gitmek, yani bilmiyorum, o zaman futbolu bırakma eşiğine gelmesi anlamına gelir. Çünkü Suudi Arabistan'a gittiği zaman daha iyi olmayacak. Daha kötüye gidecek. Çünkü antrenman metotları Suudi Arabistan'ın daha kötü. Görüyorsunuz çoğu futbolcu oraya gittiği zaman daha böyle bir rahat bir ortamda oynuyor. E, fizik mücadelesi daha düşük oyunlar oynanıyor. Evet, yıldızlar gidiyor ama orada yıldızlıktan sönmeye devam başlıyorlar. Bu yüzden fark ettiyseniz oraya gidip gerçekten de futbol oynamak isteyenler bir yıl sonra, bir yıl sonra Avrupa'ya geri dönmek istiyor. Mesela Benzema çok problem yaşadı orada. Ee, Osimhen için Galatasaray bonservis parasını hazırladı. Çok büyük sponsorlar var. Çok büyük sponsorlar var. Fakat e, futbolcunun kafası karışık. kırk beş milyon euro yıllık Suudi Arabistan'a mı yoksa e, yirmi milyon euroya Galatasaray'da kalmak mı? Kafası karışık. E, iki hafta içerisinde karar verecek. Yani Başakşehir maçına kadar kararını vermiş olacak Osimhen. Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Açık ve net söyleyeyim. Bu söylediğimi de zamanla haklı olduğumu göreceksiniz. Avrupa'ya yani Avrupa'ya gitmek için Osimhen'in işte Barcelona, işte ne bileyim Real Madrid, Paris Saint-Germain, belki City, Liverpool, bu takımlar dışında bir takıma gideceğini düşünmüyorum. Ve hani üç lira beş lira e, fazla diye Galatasaray'ı bırakıp da Avrupa'nın bir takımına gitmez. Ama Suudi Arabistan, yani Galatasaray'ın verdiğinin iki katından fazlasını veriyorsun. Bu yüzden kafası karışık. Yani bence Galatasaray'da iki yıl üç yılda oynayıp gitmesi çok daha mantıklı Suudi Arabistan'a. Bir de şöyle bir durum var. Galatasaray Gomis'ten sonra en az elli altmış milyon euro para harcadı forvet hattına. Abi Osimhen al. Bir, bir seferde ver. Bu adamı iki sene sonra Suudi Arabistan'a yüz elli milyon euroya satarsın. Çok rahat satarsın. Yani Galatasaray'ın bir şekilde Osimhen'i ikna etmesi lazım. Bazı duyumlara göre Osimhen İstanbul'da bahçeli müstakil ev bakıyormuş. Böyle bir e, haber de çıktı gazeteci arkadaşlarımızdan ama umarım doğrudur. E, bunun dışında Galatasaray'ın transfer gündeminde Okan Buruk, Fiorentina ve Roma'nın e, şu an radarında. Galatasaray e, şu anki maaşının e, hemen hemen iki katını teklif etti. Büyük ihtimalle Okan Buruk bunu kabul edecek. Muslera e, veda edecek Galatasaray'a. Başakşehir maçıyla beraber veda edecek. Marcin Bulka ve e, Andriy Lunin Galatasaray'ın en ciddi adayları arasında. Kevin De Bruyne ve Bernardo Silva ve Leroy Sané konusunda şu anda e, işte ilk gün bahsettiğimden bu yana herhangi bir farklılık yok. E, Bernardo Silva, e, Kevin De Bruyne zor isimler ama Kevin De Bruyne'de Mertens devrede söyleyeyim. Leroy Sané için de futbolcu henüz yüzde yüz karar vermiş değil. Bakalım, bekleyip görmekte fayda var. Ee, Bu arada şunu söyleyelim. Yarın e, Union Saint-Gilloise galiba öyle okunuyor. Bilmiyorum. Belçika Ligi'nin lideri şu anda. Gent'le oynayacak. E, eğer Union kazanırsa şampiyon olacak. E, veya e, Kulüp Brugge şu an e, liderin bir puan gerisinde. Kulüp Brugge yarın kaybederse e, veya işte Union, Union kazanırsa işte orada bir puan fark var Union'un. Union kazanır ve Union beraber kalırsa Kulüp Brugge'ün kesinlikle puan kaybetmesi lazım. Ee, yine söylüyorum. Kulüp Brugge kaybettiği anda Union sen, e, Union direkt şampiyon oluyor. Ya burada bir kafa karıştı, pardon, öyle bir şey oldu. Ee, bunu niye söylüyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar Belçika Ligi'nin şampiyonu Union Saint-Gilloise olursa eğer Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde e, favori takım olmayacak. Yani favori olmayan takımlar arasında katılacak. Biliyorsunuz iki torba oluyor. Favori ve favori olmayanlar. Seri başı ve seri başı olmayanlar. Fenerbahçe seri başı olamayacak. Ve bu durumda Fenerbahçe daha zor rakipler gelecek. <laughs> Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi hasreti on yedi yıla çıkabilir. Ama Union yarın e, kaybeder, Kulüp Brugge kazanırsa, Kulüp Brugge şampiyon olursa Fenerbahçe Şampiyon Ligi elemelerine seri başı katılacak. Dua ediyoruz. İnşallah Union Saint-Gilloise, galiba doğru telaffuz ettim bu sefer. Ee, yarın şampiyon olur. Temennimiz bu yönde. Ve Galatasaray'a daha iyi bir maddi gelir gelecek o zaman Şampiyon Ligi'nde tek takım olduğu için. Dostlar sizi seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Galatasaraylıyız. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı unutmayın.
Gol Var sundu.